Ee, arkadaşlar e, P U B G oynayacağım dedim de o, fark ettim ki oyundan banlanmışım arkadaşlar. E, yirmi sekiz gün banlanmışım oyunda. Şuna bakın. Olmuyor. Oyun başla diyorum. Şey hata veriyor. Bakın oyundan banlanmışım. Buradan bildirimlere gel, gel, geldim. Tamam mı? Buradan e, nereye basın? Ha, buraya güvenliğe bastım bakın. Rapor alındı diyor. yirmi sekiz gün so- sonra süresi dolacak diyor. Arkadaşlar e, nasıl ban yedim diye sorarsanız. Arkadaşlar ben şey yapmıştım. Düşmana bomba atmıştım. Sonra oradan düşman kaçmıştı. O, onun yerine düşman arkadaşımı kovalarken takım arkadaşım gitti. Düşmana doğru koşarken bir anda bomba yedi. O yüzden böyle ban yedim. Ama ben onu kaldırsam da yine de onu saldırmış olduğum için oyun beni banladı. Klasik.